Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyiz. Bugün bakıyoruz madde ve ısı.
Aynen 6. sınıfta 4. ünitemizin 3. konusundayız. Madde ve ısıdan bahsediyoruz. Buyurunuz gençler diyerek başlıyoruz. Evet, şimdi geçen yılki konularımızı şöyle bir hatırlıyoruz. Diyoruz ki biz ısı ve sıcaklık kavramlarını biraz öğrenmiştik. Demiştik ki ısı bir enerji çeşididir. Sıcaklıksa onun ölçülebilen etkisidir. O zaman unutmadan hemen not alıyorum. Diyorum ki ısı ve sıcaklık birbirinden farklı, sıcaklıkları farklı maddeler arasında da bu ısı enerjisinin alışverişi oluyordu. Ne oluyordu? Isısı, enerjisi yüksek maddelerin tanecikleri biraz daha hareketli oluyorlardı ve ne yapıyorlardı? Sıcaklığı daha düşük olan, ısı enerjisi daha az olan maddeyle karşılaştıklarında biraz onlara gaz veriyorlardı. Hadi gel, hadi çıkalım, hadi hareket edelim. Enerjilerinin birazını ona aktarıyorlardı. Yani ne oluyordu? Sıcaklığı yüksek maddeden sıcaklığı daha düşük maddeye ısı enerjisi aktarılıyordu. Elimde şöyle örnek olarak iki tane fincanım var. Bir tanesinde sıcak, bir tanesinde soğuk suyum varmış. Fincanlarımın da sıcaklıkları değişmiş. Ne oldu? Sıcaklığı daha büyük olan arkadaş daha hareketli taneciklere sahipti. Enerjisi daha yüksekti. O yüzden de daha soğuk olan sıcaklığı biraz daha küçük olana yavaştan yavaştan bir aktarım yapacak. Ne yapacak? Isı enerjisi aktaracak. Isı enerjisi aktarımı ne zaman son bulacak? İki arkadaşın sıcaklıkları ortada bir yerde buluştuğunda. İki madde birçok özellik açısından özdeşse, yani miktarları aynıysa, içerdikleri maddeler aynıysa bu durumda ne olacak? Tam ortada, yani 30 santigrat derecede buluşacaklar. Birazcık matematiksel işlem vardı, belki geçen yıldan hatırlıyoruzdur. Eğer özdeş değillerse de yine de 50'den daha soğuk ama ondan daha sıcak bir sıcaklık aralığında buluşacaklarını da hatırlamış olalım gençler. Peki biz maddede böyle ısı alışverişi yaptık, sıcaklığı değiştirdik ama her zaman maddelerde böyle alışveriş yapılmasını mı istiyoruz? Yoksa bazen bunu engellemek mi istiyoruz? İşte bugün birazcık bunun detayına gireceğiz ve ısı iletkeni ve ısı yalıtkanı malzemelerden bahsedeceğiz. Şimdi dedik ki bazen ısı enerjisini iletmek istiyoruz, bazen iletmeyi engellemek istiyoruz. Burada böyle el ele el ele el ele arkadaşlar dizilmişler. Bir tanesine bir kalem verdim. Dedim ki en sondaki arkadaşa iletir misin? Ne yaptı? Tanecikler, yani insanlar elden ele, elden ele, elden ele titreşimi, yani ısı enerjisini, yani kalemi ilettiler. Peki aralarındaki mesafeyi değiştirirsem, arttırırsam ya da aralarına bir engel koyarsam yine iletim bu kadar kolay mı yaparlar? Evet, buradaki arkadaşlar bakın bir yerde kopmuşlar. Yani aralarında bir boşluk oluşmuş. Burada iletimi yapmaları birazcık daha zorlaşacak. Yani ilk resmimizde daha yakın, birbirine daha temas halinde malzemelerden, maddelerden, yani insanlardan bahsediyorsam iletim çok daha kolay olacak.
Ama bizim sembolik olarak insanlarla gösterdiğimiz taneciklerimizin arasında boşluk varsa, mesafeleri biraz daha uzadıysa işte artık iletim zorlaşacak ve biz ısı yalıtımı kavramından bahsetmiş olacağız. Birazcık daha detaylı görelim. Haydi buyurun bakalım. Evet, hızlıca ne yaptık? Tablomuzu oluşturduk. Dedik ki bazen ısı enerjisini kolayca ve düzgünce iletebilen maddeler varsa, tanecikleri birbirlerine daha yakınsa biz bu arkadaşlara ne diyoruz? Isı iletkeni maddeler diyoruz. Günlük hayattan örnekler vermek istersek de genellikle metallerden bahsettiğimizi fark etmişsinizdir. Altın, gümüş, bakır, alüminyum gibi. Özellikle böyle yemek yaptığımız çelik tencereleri falan düşünürsek, demirden yapılmış sobaları, kalorifer peteklerini düşünürsek ısı iletmek istediğimiz zaman kullandığımız malzemeleri şöyle bir aklımıza canlandırabiliyoruz. Peki ısıyı iletmek yerine engellemek, yani yalıtmak istersek ne yapacağız? Boşluk, yani tamamen havası da vakumlanmış bir ortam yaratabiliriz. Hava iyi bir yalıtkan. İki cam arasında bazen böyle belki biliyorsunuzdur çift camlı evler deriz. Biraz daha yalıtım sağlanır. Soğuğa, sese karşı da bir yalıtım sağlamış olur bize. Plastik kullanırsak, tahta, yün, pamuk, seramik, cam gibi malzemeler kullanırsak da ısının iletilmesini engellemiş, yani ısıyı yalıtmış oluruz. Evet, ne yaptım? Çok yoruldum. Bir çay demleyeceğim. Sıcak suyumu hazırladım. Kaşığı içine koydum. Biraz bekledim. Ders çalışırken zaman nasıl geçtiğini fark etmedim. Sonra kaşıklarıma dokundum. Sıcak suyun içinde farklı farklı kaşıklar kullandım ve metal kaşığa dokunduğumda mı ay elim yandı diye elimi çekerim acaba, yoksa tahta kaşıkta mı bunu yaşarım? İletkenlik ve yalıtkanlıktan bahsediyorsam ne yaptım? Metal kaşığa dokunduğumda metal bir tencereye dokunmuş gibi elimi aniden çekmem gerekir. Ama biz kendimizi korumak için ne yapıyoruz? Tahta kaşık kullanıyoruz yemek yaparken ya da bir şeyler karıştırırken. O yüzden de tahta kaşığın yalıtkan, metal kaşığın iletken olduğunu aklımıza tekrar yerleştirelim. Günlük hayat örneklerini veriyoruz ki konu aklımıza birazcık daha yerleşmiş olsun. Hemen şuraya bakalım. Su kaynatmak istedim, çay yapmak istedim demiştim. Hemen çaydanlığıma baktım. Şimdi ocaktan aldığım ısı enerjisini içindeki suya iletmek istiyorum. O zaman çaydanlığımın gövdesi ne olmalı? İletken bir malzeme olmalı, ısı iletkeni olmalı. Sapı veya kapağının ucundan bahsediyorsam da tabii ki ne görmeliyim gençler? Isı açısından yalıtkan olan plastikle kaplanmış olması gerektiğini fark etmeliyim. Tencerenin tavanın sapından da bahsediyorsam yine aynı şekilde plastik malzeme tercih ettiğimizi biliyoruz zaten. Peki elimizde bir tane yün kazağımız var. Sizce ısı iletkeni midir yoksa ısı yalıtkanı mıdır? Mantık olarak günlük hayatta ben üşümemek için, yani vücudumdaki enerjiyi kaybetmemek için bunu kullanıyorsam ne yaptım? Kazaklarım, montlarım ısı yalıtkanı olan malzemelerden seçildi demektir. Kalorifer peteğine geldim. Bir sobada olabilir, benzeri bir örnek. Ne yaptım? İçinde dolaşan sıcak suyu ya da özel sıvıyı ya da ateş yaktıysam yine bir sobanın ısıtıcının içinde onun içindeki Enerjiyi dışarıya çabucak iletmesini isteyeceğim. O yüzden de ne yapacağım? Isı iletkeni malzemeden yapmış olduğumu hatırlayacağım. Bir ütüm var. Dokunduğum, tuttuğum kısmın tabii ki yalıtkan olması gerektiğini biliyorum. Ama kumaşı ütüleyeceksem enerjiyi ne yapacağım? Aktaracağım. O yüzden de alt kısmının, metal kısmının yine iletken malzemeden seçilmesi gerektiğini biliyorum. Temel mantık, ben enerjiyi iletmek istiyorsam ya da engellemek istiyorsam iletken ya da yalıtkanları seçiyorum. Evet, dedik ki termal bir kamera aldık ve bir evi görüntüledik. Yani ne yaptık? Bu evin içinde bol miktarda ısı enerjisi ürettik. Evi ısıtmak istiyoruz ama fark ettik ki bazı noktalar daha sıcak, yani daha kırmızı turuncu tonlarda gözükürken bazı noktalar biraz daha böyle sarımsı, mavimsi tonlara dönüşmüş. Yani biraz daha soğukmuş. Hemen şöyle inceliyorum. Diyorum ki kapı ve pencerelere bakarsam duvarlardan, iç mekandan daha soğuk olduğunu görüyorum. Çatıya bakarsam yine aynı şekilde. Burada çitler birazcık işi engellemiş ama yapıldıkları malzeme muhtemelen metal. Çünkü duvardaki bakın tuğlaların olduğu yerle o çitlerin olduğu kısımda yine renk farklılıkları var. Yani ben evimi ısıtıyorum ama ürettiğim enerjiyi dışarıya vermemek istiyorum. İçeride tutmak ve evimin sıcak kalmasını sağlamak istiyorum. Böylece diyorum ki ben pencerelere, duvarlara, yerlere, çatıya, kapıya farklı malzemeler kullanacağım ve bu inşaat yapılırken evimin ısı yalıtımını sağlamış olacağım. Böylece acaba ne yapacağım? Hem kendi bütçeme hem çevreye karşı birazcık daha duyarlı olmuş olacağım. Diyeceğim ki sadece böyle dışarıdan baktığımda mı acaba yalıtım malzemelerinin etkisini görüyorum ya da sadece bir termal kamerayla mı biz bu mantığı anlayabiliriz? Yoksa bir evin içine girip baksak da yine acaba neler olabiliyor diye incelesek olur mu? Evet, evimizin içine hoş geldiniz. Dedik ki evimizin kapılarını, pencerelerini, çatısını falan böyle özel malzemelerden yapacağız. Yalıtımı sağlamak isteyeceğiz. Hemen duvarımızın kesitine baktık. Orada şöyle sarıyla gösterilmiş bir malzeme var. Arka planda bir ahşap görüyorum. Önde farklı bir kaplama var falan. Duvarın içini gördüğümü hayal ediyorum. Birazdan bu malzemelerin isimlerini, özelliklerini, maliyetlerini, yalıtım açısından önemlerini tek tek söyleyeceğiz. Cam yünü nedir? Plastik köpük kullanmak iyi midir, kötü müdür falan gibi ya da ahşabın maliyeti nedir gibi konulardan bahsedeceğiz. Ama evimizin içine, duvarın içine bakmadan genel olarak yaşadığımız bölgeye bakarsak acaba ne gibi basit önlemlerle de yalıtımı sağlarız? Hem kendi bütçemize dediğimiz gibi hem de çevremize biraz daha özen göstermiş oluruz düşünüyoruz. Şimdi evimizin yerleri, baktım yerler ahşap parkeyle kaplanmış. Ahşap kullandığımızda ne oldu? Yalıtımı birazcık daha sağlamış olduk. Çünkü ne demiştik? Tahta iyi bir ısı yalıtkanı malzemedir. Az önceki tabloyu hatırlarsak. Peki ben yere sadece parke döşemek yerine bir de halı kilim gibi bir şey sersem yünlü bir malzeme de ne yapacaktır ya da pamuklu bir malzeme de yine yalıtımı arttıracaktır. O yüzden halı sermek yerlerdeki yalıtım için önemli bir şeydir ve çok basit bir önlemdir. Aynı mantıkla koltuğumuzun oturduğumuz kısmının kumaş olduğu Görüyoruz. İçindeki yün malzemeyi biliyoruz ama ayakları ya da sehpamızın üzeri metalse bu durumda ne oluyor? Isı iletkeni olduğu için içerisi soğuduğunda o kısmın dokunduğumuzda biraz daha serin hissedildiğini fark ediyoruz. Yine aynı şekilde şöyle bir bakıyorum, diyorum ki orada bir pencere var, hafif tam gözükmese de. Penceremizin önünde bir perde var. Perde yine ne yaptı? Pencereden gelen soğuk hava deriz günlük hayatta ama aslında tam tersidir. İçerideki sıcak havanın dışarıya çıkmasını engeller. Yani yine bize ısı yalıtımı sağlayacaktır. Camlarımızı çift cam olarak kullanırsak, iki cam tabakası arasında hava bulunmasını sağlarsak ne yaptık? Yine ısı yalıtımı sağlamış olduk. Tavana özel kaplamalar yapabiliriz, duvara özel malzemeler kullanabiliriz demiştik. Çatımızda, yerde, duvarda yani evimizi inşa ederken kullandığımız yalıtım malzemelerini de şöyle bir liste olarak gözden geçirelim istiyorum. Buyurun bakalım. Ne yaptık? Şöyle bir tabloyla karşılaştık. Kullandığımız malzemeler, acaba tercih ederken yanıcılık özelliğine bakmalı mıyız? Yani yangın riskine karşı biz bu malzemeyi tercih etmeli miyiz, etmemeli miyiz? Kullanım ömrü belki maliyeti düşüktür ama çabucak bozulduğu için acaba ömrüne dikkat etmeli miyiz? Kullanıldığı yerler, yine ekstra bilgi olarak maliyetlerinden birazcık bahsedeceğiz ve diyeceğiz ki çevreye verdiği etki de bizim için önemli. O yüzden bunlardan da bahsedelim. Şimdi plastik köpükleri şöyle hatırlayabiliriz. Ambalaj malzemelerinde gördüğümüz köpükler ya da binaların dış yüzeylerine ekstradan yalıtım sağlasın diye kullanılan özel köpükler. Evet, güzel, uzun ömürlü, iç ve dış duvarda çok rahat kullanılabilen malzemeler, maliyetleri çok düşük ama yanıcılık özelliği var. Kolay alev alabilen ve maalesef küçücük bir alevi tüm binaya yayabilen bir risk taşıyan malzemeler. Aynı zamanda plastik köpük petrol türevlerinden yapıldığı için çevre için de zararlı bir malzeme. O yüzden de aslında hani pratik gibi gözükse de çok da tercih edilmesi gerekmeyen bir madde. Ahşap dediğimizde yerleri kaplayabiliriz, duvarlarda özel malzemeler olarak tercih edebiliriz. Lambri falan derler, belki duymuşsunuzdur. Yine yanıcılık özelliği var, alev alır. Ömür olarak özelliğine göre, yapıldığı ahşaba göre aslında değişkenlik gösterir. Genelde çok uzun ömürlü değildir ama nispeten diğer malzemelere göre ne yapacaktır? Ömrü daha kısa olacaktır. İç ve zemin döşemelerinde kullanıyoruz. Ne dedik? İçeride, yerde, duvarda kullanabiliyoruz. Maliyet açısından yine ahşap iyi bir malzeme. Çok yüksek maliyetli değil, orta maliyette ve çevreye tabii ki bir zararı yok. Doğrudan gidip ağacı kesmediğimizi düşünüyoruz. Zaten ölmekte olan ağaçlardan yapılan ahşaplardan, kaplamalardan bahsediyoruz. Aman dikkat. Katran kullandığımızda, katran dediğimiz şey hani asfalt dökülürken böyle zift kaplanır, siyah yapışkan bir maddedir. Nedir? Bu arkadaş da aslında tavanları kaplarken ya da bazen binaların dış cephesinde böyle katranla sıvanmış, simsiyah olmuş duvarlar görürüz, kullanılabiliyor. Yine kolay alev alabilen ve kısa ömürlü olan bir malzeme, maliyeti düşük ama çok da tercih edilmesi gereken bir şey olduğunu söyleyemiyoruz. Diyoruz ki günlük hayatta evet karşımıza çıkıyor ama aslında birazcık daha az kullanımı artık günümüzde görülüyor.
Cam yünü, silikon yünü, taş yünü dediğimiz malzemelere baktığımızda artık ne yapıyoruz? Tavanda, iç cephede, duvarlarda görebiliyoruz. Hatta tesisat borularını sarıyoruz ki içinden sıcak su geçerken bize avantaj sağlasın. Yine kalorifer boruları döşenirken ya da sıcak su boruları döşenirken ısı enerjisini kaybetmemiz birazcık azalsın. Zor alev alan ya da yanmayan malzemeler bu arkadaşlar. O yüzden de yine uzun ömürlü olmalarının yanı sıra bu özelliklerinden de yararlanıyoruz. Maliyet olarak çok maliyetli değiller ve çevreyi çok da kirletmiyorlar. O yüzden de artık güncel olarak yapılan binalarda bu malzemelerin daha sık kullanıldığını görüyoruz. Volkan tüfü dediğimiz zaman da gerçekten böyle hani volkandan pürmüş, tabii binlerce yıl öncesinden bahsediyoruz. Birikmiş kayaların incelmiş parçacıklarını kullanıyoruz. Yine yanmayan bir malzeme, uzun ömürlü, dış cephede kullanılıyor ve maliyet olarak da çok çok yüksek değil. Çevreye yine zarar vermediği için bunu da tercih edebiliyoruz. İlk sorumuzda şöyle bir konumuzu toparlayalım. Biz ne öğrendik? Bu konu neyle ilgiliydi bir bakalım bakalım. Tuğba ısı yalıtımı iyi olan bir kap tasarlamak istemiş. Bir termos diyebiliriz biz buna. Günlük hayatta kullandığımız örneklere de tabii ki şimdi soruyla bir örnek vermiş olacağız. Biri büyük, biri küçük iki tane silindir şeklinde kabın arasını günlük hayatta kolayca bulacağı malzemelerle dolduracakmış. Siz de iki tane plastik şişeyi iç içe koyarak kendi termosunuzu tasarlayabilirsiniz gençler. Yalıtım yapacağını düşündüğü malzeme listesini aşağıdaki gibi yazmış. Acaba iki kabın arasına hangi malzemeyi koyarsa gerçekten yalıtım yapmış olacakmış, bize sormuş, fikrimizi almak istemiş. Şimdi malzeme listeme bakıyorum. Pamuk. Pamuk neydi? İyi bir ısı yalıtkanıydı. O yüzden dedim ki pamuk kullanırsam mantıklı olacaktır. Alüminyum folyo parçası kullanırsam yemek yaparken falan bir şeyleri folyoya sarıyorum. Yani ısıyı iletmek istiyorum. O zaman termosumda bunu kullanmak çok mantıklı olmayacaktır. Eledim. Parçalanmış gazete kağıdı. Kağıt yine güzel bir ısı yalıtımı sağlar. Bunu da kullanma şansımız vardır. Parçalanmış çorap dediğimde yine yünlü bir malzemeden bahsettim. O yüzden ne dedim? Bu da yalıtım sağlayacak bir özelliktedir. Demir tozu kullanırsam yine bir metal olduğunu düşünüyorum ve ısı iletkeni olduğunu biliyorum. O yüzden de yine bunu eledim ve burada termosumda kullanmak istemedim. Kumaş parçaları kullanırsam ya da sünger parçaları kullanırsam yine iyi bir yalıtım sağlayacağım. Güzel bir termos yapmış olacağım. Evet, ne yaptık? Yeni nesil bir soruyla karşı karşıya geldik. Tavsiyem önce şöyle bir durdurun videomuzu, soruyu okuyun, cevabınızı bulmaya çalışın. Ondan sonra bakalım çözümümüz bizimkiyle aynı olacak mı, karşılaştırın. Şimdi İbrahim içinde kaynar su bulunan kaba ucuna aynı miktarda mumla boncuğu yapıştırmış, özdeş çubuklar koymuş. Yalnız yapıldıkları malzemelere dikkat. Metal var, cam var ve tahta var. Sonra bir süre beklemiş ve çubuklardaki boncuklarının düşme sürelerinin farklı olduğunu görmüş. Metal daha iyi ısı iletkeni olduğu için mum daha çabuk erir ve ne olur? Ucundaki boncuk çok daha çabuk düşer.
Ama tahta çok daha iyi bir ısı yalıtkanı olduğu için ne olacaktır? Isı iletimi biraz daha zor olacaktır ve en sonda onun ucundaki boncuğun düştüğünü gözlemleyebileceğiz. Bu da ekstra bilgimiz olsun. İbrahim deney yapmış ve değişkenlerini, yani bağımlı değişken, bağımsız değişken, sabit tutulan değişken, diğer adıyla kontrol değişkeninin ne olduğunu bize sormuş. Hemen şöyle düşünüyorum. Ben bu üç değişkenle ilgili şunu hatırlıyordum. Öncelikle bağımsız değişken. Yani hiçbir şeye bağlı olmayan kendi isteğimle ilk olarak yaptığım değişiklik ne? Ben burada neyi değiştirdim? Çubukların yapıldığı malzemeyi değiştirdim. O yüzden bağımsız değişken maddenin cinsi olmalı. Yani cevabım B ya da D olmalı. Hiç değiştirmediğim şey nedir diye bakarsam sabit tutulan değişken, yani kontrol değişkeninden bahsediyorum. Neyi değiştirmedim? Çubukların uzunluğunu değiştirmedim. Kullandığım mum miktarını değiştirmedim ve kaynar suyu değiştirmedim. Yani suyun sıcaklığını değiştirmedim. O zaman suyun sıcaklığını alabilirim. Suyun sıcaklığını alabilirim. Çubukların boyutunu alabilirim. Ne oldu? Bir şey değişmedi. İşte geldik asıl kısma. Yani bağımlı değişkene. Bağımlı adı üstünde bir şeye bağlı olarak değişmiş. Yani ben bir değişiklik yapmışım. Onun sonucunda ona bağlı değişmiş. Sonuç olarak ne değişmişti? Çubuklardaki boncukların düşme zamanı, süreler değişmişti. Bu durumda ben ne diyeceğim? Boncukların düşme süresi, yani D seçeneği benim için doğru seçenek olmalıdır gençler. Evet, ne yaptık? Bir sürü boncuk dizdik. Yani sembolik olarak madde taneciklerimizi yerleştirdik ve dedik ki buradaki modellerden acaba hangisinde ısı iletimi diğerlerinden daha fazladır? Yani ne yapacağım? İyi bir iletken arıyorum. Hani insan zinciri demiştik. Elden ele, elden ele arkadaki arkadaşımıza bir şey uzatıyorduk. Ne yaptık? Aralarındaki mesafenin az olmasını mı yoksa fazla olmasını mı istedik? Tabii ki birbirine daha yakın, yani daha sıkışık malzemeleri seçtik. Böylece dedik ki tanecikleri birbirine daha yakın olan, yani daha sıkışık olan maddeler daha iyi iletken. Bu durumda şey diyebilir miyim acaba? Genellikle katı maddeler gazlara göre daha iyi iletkendir. Bunu da tabii ki genelleme olarak söyleyebiliyorum. Ek bilgi olarak aklımın bir köşesine yazıyorum. Binalarda yapılan ısı yalıtımının yararları ile ilgili bazı ifadelerimiz varmış. Biz ne yapıyormuşuz gençler? Yanlış olanı arıyormuşuz. Bu arada ısı yalıtımını yaptığımızda tekrar bir hatırlatalım. Hem ekonomik olarak hem çevresel olarak etkileri oluyordu. Yani bir evi ısıtmak ve sıcak tutmak için daha az enerji harcıyorsam bana verilecek harçlık kesilip de faturaya verilme şansını da birazcık daha değiştiriyorum demektir. O yüzden çevresel faktörler, faturanın etkisi, evimizin ve ülkemizin bütçesine, ekonomisine katkısı da sorularda karşımıza çıkabilir. Aklımızın bir köşesinde bunu da bulunduralım diye hatırlatmak istiyorum. Şimdi soruma odaklandım. Isı yalıtımının yararı ile hangisi yanlıştır diye bilgimi arıyorum. Isı kayıplarının önüne geçerek israf önlenir. Bu mantıklı bir cümle. Ne yaptım? Doğru diye işaretledim. Daha sağlıklı ve konforlu bir ortam oluşur. Tabii ki çok mantıklı bir cümle. Ülke ekonomisine büyük ölçüde katkı sağlar. Tabii ki mantıklıdır ama tüketilen enerji miktarı artar demiş. Ne oldu?
Yanlış bir cümle oldu. Hızlı okuyup azalır diye görmediysem çok net bir şekilde D seçeneğini işaretler. Bunu da bitirmiş olurum.
Hocam videoyu da bitirdik mi?
Aynen bitirdik, geçmiş olsun diyoruz arkadaşlara.
O zaman arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.